Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bu Deadpool'la birlikte gelen tekliflerden yararlanan arkadaşlar öncelikle hayırlı olsun diliyorum. Ben sadece birinci sepeti alabildim. Onda da işte on tane Şövalye Nexus, geri kalan tekliflerin hiçbirinden yararlanamıyorum. Çünkü uzun zamandır kredi kasmıyorum. Ya da altın falan biriktirmiyorum ve bundan birkaç video önce söylediğim şeyde haklı çıktım. Onun için konuşma yapıyorum tekrar. Bu Kabam'ın oyunları için herhangi bir plan program yapmaya gerek yok. Çünkü arkadaşlar var ittifaktan, altın kasıyorlar, bir şeyler yapıyorlar, böyle bir beklenti bir şey var. Ama sonuç değişmedi ya, sonuç benim dediğime geldi. Yani yapılan bütün planları Kabam yine altı üst etti. Herhangi bir altınla ilgili bir teklif gelmedi. Herkesin altınları elinde kaldı. Kredisi olanlar aldı. Ondan da yani bir Paragon için bu teklifler ne kadar cezbeder? Ya benim için pek bir şey yok ya. Bana çok bir heyecan falan vermedi. Yani normal aylık macera geldiğinde bile daha fazla heyecan yapıyorum. Yani aa, güzel şeyler gelmiş diye bir etkinlik getiriyorlar. Getirdikleri etkinliğe bak. Kaç kişinin işine yaradı ki bu? Yani sonuç olarak gene dediğime geldi. Herhangi bir plan program yapmaya kesinlikle ve kesinlikle değmez, gerek yok. Çünkü e, Kabam bir şekilde alt üst ediyor. Yani tamam, e, böyle ufak tefek sürprizler oldu mu güzel olur ama bunlar pozitif yönde oldu mu güzel olurlar. Böyle e, beklentilerin hep aşağısında kal kal kal. E, nereye kadar kalacaksın? E, böyle saçma sapan şeyler çıkıyor ortaya. Oyuncuyu oyundan soğutuyor. Başka hiçbir şey olduğu yok yani. Hiçbir şekilde de değmiyor. Yani tam oyunu güzelleştirmiş olabilirler ama heyecan vermiyor. Yani bir aksiyon yok, bir şey yok. Haliyle sen bu teklifi versen ne olur, vermesen ne olur? Benim işime yaramadıktan sonra altı yüz kredi verdim. Bu on tane Şövalye Nexus'u aldım. İçinden bir tane altı yıldız kopya hero çıktı. Yani şimdi de onu düşünüyorum. Yani altı yıldız hero'yu kopyalamak için altı yüz kredi verilir mi yani? Altı üstü bir tane Hitman Key kopyalayabildim. Başka da böyle işime yarayan hiçbir şey olmadı. Neyse, yine de herkese hayırlı olsun. Ne diyeyim? Yani, e, olduğu kadar diyeceğiz artık. Bu oyunda böyle yapacak bir şey yok. Herkese bol eğlenceler dilerim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Çokça sağ olun. Teşekkürler.